12. madde üzerine şahsı adına Kocaeli Milletvekili Sayın Azize Sibel Gönül söz istemiştir. Buyurun Sayın Gönül.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kat Mülkiyeti Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun tasarısının 12. maddesi hakkında söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlamadan önce Yüce Heyeti saygıyla selamlıyorum. Kapsamlı denilebilecek bir kanun değişikliği olan bu yasa tasarısının amacı yapılaşmadaki bazı boşlukları gidermek ve uygulamada ortaya çıkan problemleri gidermektir. Nitekim yürürlükteki kanun gereğince kat maliklerinden birinin kat mülkiyeti kanuna göre kendisine düşen borçları ve hükümleri yerine getirmemek suretiyle diğer kat maliklerinin haklarını onlar için çekilmez hale gelecek derecede ihlal ettiği durumlarda diğer kat maliklerinin kendi arsa payları oranında ihlalde bulunan kat malikinin o bağımsız bölüm üzerinde mülkiyet hakkının kendilerine devrini sağlamaları için kat malikleri kurulunun basit çoğunlukla kararı gereklidir. Bu çoğunluk sağlanamazsa davayı devri isteyen diğer kat malikleri açabiliyordu. Tasarıda özü itibariyle aynı düzenlemeyi öngörmüştür. Ancak tüm kat malikleri adına dava açılması için aranan basit çoğunluk değişecek, maliklerin sayı ve arsa payı çoğunluğu ile karar almaları gerekecektir. Diğer bir değişiklik de kurulda gerekli çoğunluğun sağlanamaması durumunda mahkemenin devri isteyen diğer maliklerin talepleri yönünde karar verebilmeleri için mahkemede bu kat maliklerin devir bedelinin 3'er aylık vadeli hesaba yatırmalarını ve makbuzu ibraz etmelerini arayacaktır. Bu manada kat mülkiyeti kanununda değişiklik yapılmasına ilişkin kanunun çok yönlü sorunları çözümleyerek zor ve telafisi mümkün olmayan neticeleri ortadan kaldıracağı kanaatiyle yasanın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gönül.